Evet arkadaşlar, ikinci videomla birlikteyiz. Bu seferken bu sefer çılgın arabalarımı anlatacağım. Birincisini size göstereyim. İlk çılgın arabamız bu. Görüyorsunuz da. Böyle göstereyim. Bakın güzel mi? Evet. Bu arabamızda sizin şu anda bir saniye. Şöyle telefon koyalım. Evet, birincisini şöyle koyalım. İkincisi nerede? Bulamıyorum arkadaşlar. Size bakarken buldum. İkincisi de bu roket araba. Fena bir tane. bir, iki, dört, altı, sekiz tane de koltuğu varmış. Şu roket arabayı da şöyle alalım. En arkadaki de uzak kaldı. Üçüncüsünü alıyoruz. Üçüncüsü de bu Batmobile. Güzeldir. Dördüncüsü de bu çılgın arabalarımdan. Beşincisini alıyoruz. Dur bakayım. Nereden? Buldum. Beşincisi de bu. Bu sefer oraya bakacağım. Bulabiliyor muyum? Bakalım. Bakalım bakalım. Bulabildim mi? Arkadaşlar bir tane motor buldum. Onu alacağım. Arkadaşlar bir tane işte bu. Kanatları açılabiliyor bakın. Kırılmalı sanmayayım, kapatsa da onu da şöyle koyalım. Arkadaşlar motorcuk motor. Çılgın bir tane motor. Futbol arabası. Bilmiyorum bu arabanın ne olduğunu ama güzelmiş. Söyleyeyim. Birisi de bu. Pagani'yi de görüyorsunuzdur. Ekranda gözüküyor. Başka bu var. Batmobile. Başka bu var. Bu ne bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Basketbol arabası gibi bir şeymiş. Bu da Joker arabası.
Bir de bu var. Bu çılgına benzemiyor diyenler like atsın. Evet. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.